EGE'NİN HABERİ sektörleri ve firmaları tanıtmaya devam ediyor. Bugün Aydın Kuşadası'nda bulunan MİNAY Otel'deyiz. Birazdan işletme sahibi olan Ufuk Bey ve oğlu Can Bey ile bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Merhabalar, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz Ufuk Bey?
Merhabalar, MİNAY Otel'e hoş geldiniz. Biz bir aile işletmesiyiz, aile otelciliği yapıyoruz. Çocuklarımla beraber, çalışanlarımla güzel bir ortam yarattık burada. 35 yıldır, 36 yıldır turizm sektöründe otelcilik branşında hizmet vermekteyim kendim. Bir fiil kendim de çalışıyorum. Zevkle ve severek bu işi yapıyorum.
Can Bey, sizleri de tanıyalım lütfen. Lütfen.
Ben de babamla beraber bu işi yapıyorum. Turizm okuluna gidiyorum. Yardım etmeye çalışıyorum 2 seneden beri ve yardım edeceğim. Büyüyünce de turizm alanında başarılı olmayı planlıyorum.
Otelinizde sunduğunuz hizmetleri öğrenebilir miyim Ufuk Bey?
Otelimiz 12 ay açık, yaz kış. Elimizden geldiği kadar misafirlerimizi memnun etme üzerine odaklı ve müşteri misafirlerimizin hepsi 2, 3, 4, 5 yani bir kere gelen sürekli geliyor. Misafirleri seçiyoruz. Onların bizi seçmesine fırsat veriyoruz. Bizim de onları seçmemize fırsat vermelerini sağlıyoruz. Güzel hizmet veriyoruz. Yani kaliteli malzeme kullanıyoruz. Kendi yemediğimiz şeyi veya kendi kullanmayacağımız şeyi misafire sunmuyoruz. Güzel bir otelcilik veya konaklama sektöründe başarılı olmaya çalışan bir tesis olarak burada yer alıyoruz.
Odalarımızdan da bahsedebilir miyiz?
Odalarımız, genelde odalarımız 2+1, ek yatak yok. Aileler için çok uygun. Yani büyük üç, karı eş, yani iki eş çocukları veya akrabalarıyla 3 kişi aynı odada kalabiliyor. Büyük odalarımız var, geniş odalarımız. Odalarımızın çoğu deniz manzaralı ve balkonlu. Terasımız var, havuzumuz var, barımız var, restoranımız hizmet veriyor 24 saat olarak. Her zaman burada misafirlerin memnuniyeti üzerine çalışıyoruz.
Burası zaten bir ev hizmeti gibi oluyor onlar için.
Tabii ev gibi hissediyorlar kendilerini. Samimiler zaten. Samimi olunca da mutlu oluyorlar.
Pandemi sürecinde otel sektörü nasıl etkilendi?
Pandemi sürecinde kapanmalar döneminde çok etkilendi. Yani bazı günler hiç misafirlerimiz olmadı. Çünkü sokağa çıkma yasaklarında çok nadir insan tatile geliyor. Ancak şirket çalışanları veya taşeron işletmelerde görev olan insanlar kış döneminde tatil amaçlı değil, çalışma amaçlı süreçlerde konaklamalarını yaptı ama çok etkilendi. Yani bölgesel olarak da çok etkilendik. Çoğu tesis açamadı. Büyük tesislerin çoğu Uzun süre kapalı kaldı. Bizler küçük işletmeler olduğumuz için daha başarılı oluyoruz bu konuda. Kendi içimizde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ufuk Bey, buradan son olarak hem izleyicilerimize hem de buraya gelen misafirlerinize neler söylemek istersiniz?
Onları tatile bekliyoruz. Buraya gelip güzel, huzurlu bir tatil geçirmeleri için her zaman bekliyoruz.
Sizler neler söylemek istersiniz Can Bey?
Biz de güzel, huzurlu bir tatil için onları buraya bekliyoruz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Haydi.
Biz teşekkür ederiz.
Böyle değerli bir aile hizmeti sunduğunuz için onlara.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman misafirlerimizi bekliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları hizmetlerden dolayı MİNAY Otel'e teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.